Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir Survivor mod başladık. Oha. Şimdi bunu kıralım. Hemen bir crafting. Hemen bir crafting table, bir de kazma yapalım. Ondan sonra hemen taş toplayacağım. Şöyle bir ağaç alalım. Şöyle. Şunu şöyle yapalım. Şöyle. Böyle bir tane bundan bunu alalım. Şöyle. Şimdi buradan çıkalım.
Babam hastanede olduğu için hocam geç kaldı.
Ah, üzüldüm gerçekten. Özür dilerim.
Sorun değil hocam.
Bir hafta sonra genç kız. Baban hala hastanede mi kızım?
Evet hocam. Çünkü o bir kanser.
Kızım nereye?
Şöyle odunları toplamaya devam edelim. Çünkü yükseğe çıkacağız. Bari hemen bir tane tahta balta yapalım ya. Yoksa bizi öldürür. Şöyle. Bunu kıralım. Şöyle tamamdır. Buradan yukarı çıkıp koyunu avlamamız lazım. Çünkü yatak çok önemli. Hop. Şöyle bir de üç tane demir kova yapacağım. Daha şimdiden çıkamıyoruz. Şöyle çıkalım. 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 Doink doink. Buradan da çıktık mı? Tamam. Gel sheep. Geber. Başka sheep var mı? Ona göre taş toplayacağım. Evet, şimdi taşlarımıza geldik. Şuradan şöyle bir toprağı kıralım. Şimdi burada o biraz karanlık. Burada bir maden var sanırım. Bir aşağı inelim. Yok. Burada bir piglin var.
Amına koyayım seni. Bam. Öl lan orada. Vallahi şuradacık bir şey çıkıyor. Ölüyorum ya. Neyse biz tam toplayalım. Şöyle. Biz taşımızı toplayalım. Siz bu seslere bakmayın. Kardeşim YouTube'a bakıyor. Alalım şu taşları. Taşlar çok önemli. Şöyle taşlarımızdan yirmi tane falan toplayalım. Da yirmi tane yeter. Hop ve yirmi. yirmi tane oldu. Şimdi hemen fırın. Odun. Çubuk. Hop. Şöyle. Böyle. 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 Bakalım. Evet. Setimiz tamam. Bir dahaki videomda şarkı açacağım. Demeyin neden konuşmazsın abi. Şöyle. Hem de e, farklı farklı şarkılar, dinlediğim şarkılar dinleyeceksiniz. Şöyle. Bazı sevmediğim şarkılar var. Onları silmek için zamanım olmuyor. Gitme. Bende tüy var. Kömür, kömür mü bir şeyler lazım. Ben kömür almalıyım. Toplayalım. Kırıldı ve sonunda. Evet. Şuradan karşıya, o burada bir çiçek, iki tane çiçek var. Şunları alalım. Dört tane. Bunu da evimin yanına yapacağım.
Ben bundan sonra kardeşim gelirse yeni bir şey kuracağım. Kaybolmamak için. Bir saat kardeşimi buraya getirmek için. Şuradan zıplayalım. Şöyle. Buradan daha çıkalım. O iki koyun mu, üç koyun mu? Şu anda hiç belli değil. Ve acın. Şu tavukların hepsini bir avlayalım. Tavuk. Gel buraya. Gel gel gel. Tamam, şu tavukların hepsini.
Ezden
Yani sus la, YouTube çekin. Evet, şu anda
En çok severim.
öpüşüyorlar mısınız lan? Ne yapıyorsunuz? Yavru ne yapacaksınız?
Ya hadi ya.
Pat! Gel lan. Yatağımız çıktı. Şimdi buradan yatağımızı yapalım. Buraya koyalım. Fırınımızı koyalım. Yemeğimizi koyalım. Şöyle bunları koyalım. Yine böyle yapacağız. Evet, buradan bir tane de bundan yapalım. Şöyle bir tane sandık da şöyle buraya koyalım. Buradan evi yapmaya başlayalım. Şöyle. Uzunluğu bu kadar. Bir temel atacağım.
Hadi.
Şuradan şunu alalım. Şöyle. Bekleyelim biraz. Tamam. İki dakika bekleyin.